Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tekrardan Garten of Banban karakterlerinden birini çizeceğim. Size bugün Avcı Tim'i çizeceğim arkadaşlar. Kanalımı büyütebilmek için bana destek olmanızı istiyorum. Bu nedenle lütfen abone olup bildirim zilini açarsanız gerçekten çok memnun olurum. Haydi hemen başlayalım. Karakterimizin hemen gözlerini çizerek başlıyorum. Kocaman kocaman iğrenç iki tane gözü var. Gerçekten korkunç yapmışlar karakteri. Bakın çizdim, şöyle hemen yan tarafa doğru biraz attırıyorum. Bunun içerisine de hemen ikinci asıl göz kısmını ekliyorum. Ve şöyle hemen üstüne göz bebeği kısmını tutturmuş olayım. Şu birinci gözümüz. Hemen ikinci gözümü yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten korkunç korkunç bakan gözlere sahip. Yani ben küçükken eğer oynamış olsaydım muhtemelen korkardım. Hemen bunun içerisindeki ikinci gözünü çizeyim. İkinci yuvarlağını daha doğrusu. Ve sonrasında da buna paralel şu göz bebeği kısmını ekledim arkadaşlar. Hemen bunların içini siyah boyuyorum. Kalın kalemimle hemen bunları siyah boyayayım ki araya kaynamasın. Şu birinci gözümüz. Hemen ikinci gözü de boyuyorum. Bunlar aradan çıksın. Benimle beraber yapmaya çalışın arkadaşlar. Artık gözümüzü tamamladığımıza göre şu alt tarafa kocaman ağzını yapacağım. Hemen başlıyorum. Bakın şöyle yukarıdan aşağıya doğru bir tane eğri çekiyorum. Ta ki şu noktaya kadar. Hemen bunun paralelini yapıyorum. Sol tarafa doğru yukarıdan aşağıya doğru çektim ve aşağıdan yuvarladım. Şimdi hemen bu alt taraftaki çizgiyi birbirine birleştiriyorum. Güzel bir tane eğriyle. Artık bu noktada şu korkunç dişlerini çizmeye başlayabilirim. Gerçekten korkunç bir karakter. Avcı Tim, Hunter Tim diye geçiyor. Alt taraftaki dişlerini de yapayım hemen. Köpek balığına benziyor resmen dişleri. Son olarak şunu da koyduk mu? Dişlerini bitirdik arkadaşlar. Hemen bu çene kısmının da alt tarafına bir tane gölge kısmı var. Onun için bakın şöyle güzelce bir tane paralel çizgi çekiyorum arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Şu şekilde olmuş olsun. Artık karakterimizin tepeden başlayarak saç kısmını yapabiliriz. Bakın şöyle aşağıya doğru bir U yaptım. Hemen şu kısımda şöyle bir yuvarlama yaptım. Hemen bir tane daha aşağıya doğru U yapıyorum. Ve hemen bunun üstünde buna benzer. Bakın şöyle bir çizgi, sonra hemen soluna bir çizgi yaptıktan sonra sırasıyla bakın şu saç kısmını oluşturmaya devam ediyorum. Bakın şöyle. Artık bunu aşağıya doğru birleştirebiliriz. Şöyle bir. Genelde iki tarafta birbirine Benzer şeyleri yapıyorum arkadaşlar. Benimle beraber yavaşça yapmaya gayret edin. Yetişemediğiniz yerde videoyu durdurursunuz. Şöyle kulağına ekliyorum. Aynen buradan da bakın şöyle kulağına ekliyorum arkadaşlar. Çenesinin her iki tarafında şöyle iki tane çizgisi var. Onu ekledim. Asıl bakın şöyle çene çizgisini şimdi yavaşça yapıyorum. Alt taraftaki o yaptığımız ağza paralel kocaman bir çene çizgisi yapacağız. Şu bir. Aynısını bakın buradan yapıyorum. Aynı hareketle. Alt taraftaki ağzına paralel olacak ve alt tarafta şu şekilde birleşecek arkadaşlar. Yüzünü yaptığımıza göre artık geri kalan kısmı çok basit. Hemen bakın sağda ve solda iki tane kocaman elleri var. Parmakları kocaman. Şu birinci parmak. Hemen sanki böyle bir havuç tanesine benziyormuşuz gibi. Şu ikinci parmak olsun. Bunları hemen altta bakın arkadaşlar. Şöyle birer tane eğriyle birleştirin. Sonra bunu iki boğum haline getirin. Şu şekilde. Ve bu boğumların ortasına da şöyle ufak birer tane çizgi bırakalım. Hemen bakın buradan şöyle üçüncü havuç tanesi gibi parmağını koyalım. Bunda olduğu gibi yine bunu ikiye bölelim. Artık şu avuç aya kısmını içinde şöyle bir eğri çektikten sonra elimizi tamamlamış olduk. Buradan da yapalım yine aynısını. Burada da baş parmaktan başlayalım. Şöyle çevirdik ve şöyle aya kısmını koyduk arkadaşlar. Hemen yukarıya doğru ilk havuç tanesi gibi parmağımızı ekliyorum. Buradan ikincisini hemen şu şekilde ekliyorum. Bunları ilk önce alt taraftan şöyle güzelce birleştireyim. Sonra güzelce üst taraftan iki boğum haline getiriyorum. Ve şöyle hemen orta tarafa yine bir tane boğum çizgisi ekledim. Hemen elimizin de yine şöyle sol tarafında bileğine kadar çektikten sonra artık bunları vücudumuzla birleştirebiliriz. Onun için bakın hemen şu baş parmak kısmını direkt omuzlarına birleştiriyorum arkadaşlar. Şu bir. Bak buradan da yine gelen çizgimizi direkt omzuna birleştiriyorum şu şekilde. Ama alt taraftaki kısmında bir tane sanki şöyle kemik çıkığı varmış gibi çizgi yapacağız. Her iki taraftan bakın şöyle aşağıya doğru şöyle bir kemik çıkığı yaptıktan sonra bunu da artık şu tam çenemizin olduğu kısımdan birleştirebiliriz güzelce. Bakın şöyle yapmış olduk. Artık ayak kısmına geçebiliriz. Çok basit zaten. Bakın şöyle dizinin olduğu kısmı aşağı taraftan ilk önce şöyle bir çevirelim. Her iki taraftan dizinin olduğu kısımları şöyle alt taraftan Birleştirdim arkadaşlar. Hemen artık bunları vücudumuzdan gelen bacak çizgileriyle birleştirebilirim. Şöyle paralel. Yine bunları bacağımızdan gelen iki tane paralel çizgiyle birleştiriyorum. Ve artık son olarak bunları alt taraftaki çizgilerle birleştirmesi kaldı arkadaşlar. Ve son olarak ayaklarını yapalım. Aynı ellerinde olduğu gibi iki tane böyle pençeli ayaklarının parmakları var. Şu bir. Hemen şuradan gelen ikinci pençeli kısmı alıyorum. Ve bunu bakın şöyle arkada sanki tavukların ayağı gibi çevirip birleştirdim. Ve bunlara şöyle iki tane tırnak işareti yapıyorum. Ve ayağımı bitiriyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen buradan da yapayım. Bakın şöyle ilk tırnağımı çektim. Yukarıda kocaman. Hemen buna paralel ikinci tırnağımla beraber birleştirip bakın şöyle ayağımla birleştiriyorum. Aynı tavukların ayağındaki olduğu gibi şöyle arka kısmını da birleştirdim. Ve son olarak şöyle tırnak kısmını da ekliyorum. Böylelikle resmimizi tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.